Vatandaşların huzurlu ve sağlıklı ortamda hayatlarını sürdürebilmeleri için vektörle mücadele çalışmalarını hassasiyetle sürdüren Büyükşehir Belediyesi, 12 kırsal ilçede düzenli olarak ilaçlama çalışması gerçekleştiriyor. Özellikle kırsal mahallelerde sulu gübreliklerin fazlasıyla karasinek lavrası oluşturduğuna dikkat çeken Büyükşehir Belediyesi yetkilileri, gübrelerin ince bir şekilde kuru olarak serilmesinin ve üstlerinin naylon malzemeyle kapatılmasının büyük önem taşıdığını ifade ettiler. Vektörlerin sulak alanlarda rahatlıkla çoğaldıklarını belirten yetkililer, gereksiz sulamalardan kaçınarak su tasarrufu yapılarak vektör oluşumunun da önüne geçilebileceğini ifade ettiler. Hayvan atıklarının da mutlaka kireçlenmesi gerektiğini belirten yetkililer, üreticiler başta olmak üzere tüm vatandaşlardan vektörle mücadele konusunda kendilerine destek olmalarını istediler. İlaçlama çalışmaları kent merkezi ve kırsal mahallelerde yaz boyunca devam edecek.